Çok işine yaradı. 140 liradan dede geliyor. Bakalım bu ne verecek. Devam. Devam. Max gelecek burada. Max gelecek. <laughs> Max gelecek. Bitti. Max win. Max win. Ananı satayım. Paraya bak. 700 bin lira. 700 bin lira. <laughs> Arkadaşlar bu paralar dehşet paralar. Bakın. Dediğim gibi borcunuz varsa borcunuza yatırın. Ev taksidiniz varsa gidin kapatın. Araba taksidiniz varsa gidin kapatın. Yatırım yapın. Dönüp buralarda geri dedeye gelip harcamayın. Çünkü dede bir daha sittin sene vermez bu parayı.